Bugün size Aydın tarihinin en büyük depreminden bahsedeceğim. Aydın'da en büyük deprem yirmi Eylül bin sekiz yüz doksan dokuz tarihinde meydana geldi. dokuz büyüklüğündeki depremde arşivdeki bilgilere göre yedi yüz elli kişi hayatını kaybederken yedi yüz altı kişi yaralandı. Gerçekleşen deprem yaklaşık kırk saniye sürdü. Depremin şiddetine göre ölü sayısının az olmasının sebebi depremin olduğu dönemin bağ bozumu ve incir toplama zamanı olması nedeniyle vatandaşların bağlarında, tarlalarında yaşaması, evlerinde olmaması olarak belirtildi. Aydın'da üç yüz elli, Köşk, Sultanhisar, Atça ve Nazilli'de iki bin elli iki, Kuyucak ve Ortakçı'da iki bin dokuz yüz otuz bir, toplamda on iki bin dokuz yüz otuz iki hane yerle bir oldu. seksen bin kişi de depremin ardından evsiz kaldı. Depremin artçıları sekiz ay boyunca sürdü. Aktif hayatta üzerinde olan iller arasında yer alan Aydın için uzmanlar bu kadar uyarılar yapmalarına rağmen sizce Aydın depreme hazır mı?
Aydın'ı düşün ya, Aydın. Alüvyonun üstünde oturuyor.